Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an incelikleri dersine devam. Ve kâle mâ tubdûn. Vallahu ya'lemu. Ma tubdun diyor. Sizin açıkça ifade ettiğinizi Allah bilir. Fakat ma tuzhirun demiyor. İbda ile izhar arasındaki fark nedir? Niçin Allah meleklere tubdun beda, ebda yubdi, tubdun. Niçin ezhare yüzürü kullanmıyor? Te'niben lil melaike bi ennehum teallemu ba'de cehlihim. Tübdünde ince bir vurgulama var. Tübdün ey melekler, siz önce bir şey bilmiyordunuz. Sen de iki kelime öğrendin, havaya mı kalkıyorsun? Tuzhirun deseydi bu incelik, bu vurgulama, bu azarlama, bu tenip anlaşılmazdı. Çünkü izil buduvu vuduhun ba'de hafa. Büdü nedir? Mesela tübdunun aslı büdü, ibda. Büdü kavramını iyi araştırırsanız Arap lügatının inceliklerinde, fıkıh lügade önce bilmiyordu sonra bildi. Ama izhar amdır ha. Siz hiçbir şey bilmiyordunuz, iki kelime benden öğrendiniz, sonra da kalkıp itiraz mı ediyorsunuz? Tübdünde bir fırçalama diyelim. Tenip, azarlama, haddini bilin demektir. Bihilâfi zuhur fe innehu istivâ'u şey ve istişâruhu bi şeklin müfâci ve daim. İstitharuhu. Bir şeyi, iki şey müsavidir. Ama onu izhar etmek, hefayı biraz daha açıkça iyi meseleyi bilmek, füceten de diyenler var. Şimdi hangisi meleklerin bu azarlama atmosferine uygundur? Tubdun mudur, tuzhirun mudur? Tuzhirun deseydi umum ifade eder.
Tübdün dediği anda bir şey bilmiyordunuz vurgulaması içinde. Hangisi daha uygun? Tübdün daha makamındadır. Bir de tektumun diyor. Vallahu ya'lemu. Mesela ma tübdun ve ma tektumun dedi. Şimdi tektumun, tusirrun, tuhfun. Allah niçin meleklere burada ketim kullanıyor? Ma tektumun. Tuhfun demedi. İlmi ketmeden hocalara da yektumuni kullanıyor. Tektumun de te'niben lehum eydah. O da eleştiri içindir ha. Tektumun için dedi. Tuhfunden daha evla, daha oturuk, oturaklı, daha ensep. Niçin? İzil ketmanu huvel imtina'u anil ifsah. Ketman ne? Özellikle söylemiyor. Cami mullası çıkıyor. Mulla falan değil de yani namaz kıldırgaç memuru. altı yüz elli yediye bağlı olan memurlar minberin üzerine çıkıyor, ne söylüyor? Bak özellikle la ilahe illallah tevhidi anlatmıyor. Bu hafa ihfa mıdır? Gizletme hafa kavramına mı giriyor? Ketmana mı giriyor? Ketmana giriyor. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ min ba'di mâ beyyennâhu linnâsi fil kitâb ulaike yel'anuhumullah ve yel'anuhumul lâ'inûn. Allah onlara lanet eder, özellikle para alıp, ay başı alıp, tevhidin, milletin çok muhtaç olduğu imani vurgulama yapmayanlar, Allah onları eleştirir. Özel ketim. Ketmanul hak derler ya. Allah niçin burada ketimi meleklerde kullandı anladınız mı? Eleştiriyor. Fırçalıyor. İkinci bir fırça. Şimdi hafa nedir? Es-setru anil aharini kastan. Genelde ben bir şey gizletiyorum. Ama bazı noktaları özellikle gizletmeye ketim derler. El-imtina'u anil ifsah, kesinlikle yapmam, onlardan dem vurmam. Hafa ile ketim arasında umum hususi mutlak vardır.
Ketim demesi daha evla, daha evfak, daha ensep makam ve siyak sıbaka göredir. Böyle Kur'an'a yaklaşırsanız ne kadar mucizül beyan olduğunu anlarsınız. Mesela ud'u rabbekum tadarruan ve hufyeten. Gizli. Tadarruan yalvararak Allah'a dua edin. Tadarruan yalvararak <clears throat> ve hufyeten gizli. Ama özellikle bir şey söylemiyor bir şeye karşılıklı. Buna ketmana girer. Şu andaki resmi mullalar ve hacı hocalar, şeyhler, din adamları geçinenler. İslam'da din adamı yok da. İslam'da ricalu din diye bir şey yok. Herkes dinin ricalıdır. Ama özellikle para alıp da vurgulamayana ketemeye mi gidiyor? Hafaya mı giriyor? Ketemedir. Allahümme cealna minel mudakkikin. Şimdi bir de ketman özel curumlarda Kur'an kullanır. Curum işliyorsunuz. Yanlış yerdesiniz. Hakkı ketmedenlere ne diyorlar bak? Türkçe diline de kaymış. Ledel hakkı ketmetti dedi. Gizletme pek kullanmazlar. Ketman özellikle ha. Setir, hafa, ketim, ketmi Kur'an özellikle umuri izamda kullanmaktadır. Suçlu. Ona verilen özel görevlere ketim diyor. İmanın özü nereye bağlı? La ilahe illallah'tır. Hiç minberlerde anlatılır mı? Mihraplarda anlatılır mı? Sufiler la ilahe akşama kadar çeker, hiç la ilahe illallah'ın manasını yaşar mı? Üzülerek söylerim, bu hale döndü. Eskiden sufiler tek bile, selefiler de o hale döndü. Bi hilafil hafa beynehuma umumun ve husus. Biraz hele büdü ile zuhur arasında umum husus dedim. Ketem ile ketim ile hafa arasında da umum hususi mutlak vardır. Hafa amdır. Ketim özel gizlenen vurgulama. İki kuruş menfaat dolayısında, ay başı beklerim dolayısında, makam mevkiden dolayı doçent olayım, prof olayım, seyda olayım, büyük olayım, bana değer versin.
Ketim bile yerlerde kullanılır. Ketmanul hak. Asrımızın vebası, taunu, hastalığı, kanseri, veba. Ebul Hilal el-Askeri İmam fi Furuk'inde şöyle diyor. El-Furuk diye bir kitabı var. Herkese tavsiye ederim. Önemli bir kitap. İnnel ketmane huve sukutu alel ma'na. Manayı söylemiyor ha. Sükut ediyor. Tağut niçin parayı verir? Sükut etmek için. Bari konuşma ya. Vel ihfa yekun fi zâlike ve fi gayrihi. İhfa geneldir. Mağarada um husus var ile değil. Ve şahid enneke tekulu ahfeytu dirheme fi sevbi. Ben parayı elbise içinde ihfa eyledim. Ve la tekul ketemtu zâlike kullanmaz. İhfa a'ammu minel ketman. Ne kadar güzel bir söz söyledi öyle değil. Değerli kardeşim, Kur'an mucizül beyandır kavramlarından. Buna lemesat-ı beyaniye, letaifi Kur'aniye denilir. Dedi ve a'lemu ma la ta'lemun. Son ez cümleye bak. Ve a'lemu ma la ta'lemun. Her şeyi ben bilirim. Senin ilmin cüz'idir, aklın kalildir, fikrin zelildir. İn için a'lemu dedi, a'rifu deseydi, tasrihan bi ennallaha ya'lemul kulliyat kema ya'lemul cüz'iyyat min duni sebqi cehlin bil ma'lum. Şimdi ilim kavramı Allah'a alim, alim mübalağa sigası kullanılır. Allah'a arif kullanılır mı? Kullanılmaz. Allah'ın esmaları tevkifidir. Allah'a arif diyemezsiniz. Nice Esmaül Hüsnalarda yanlışlık yapanları görüyorum. Geçen bir medresedeydim, Allah Eddar yazmışlar. Eddar'ı nereden çıkarttın? Dedi hocam bu da Esma-i Hüsna'dandır. Ya o Eddar'ı ve Nafe beraber kullansaydın. Alimler öyle diyor. Her şeyin müştakini getirseniz o zaman makir de yazmanız lazım. Ve yemkuru ve yemkurullah. O zaman makir yazacaksın. Estağfirullahel azim.
Onun için mealcı modernistler Esmaül Hüsna'da da bu İslami çevreleri ilimde terassuh etmeyenlere büyük bir itirazlar getiriyorlar. Hatta bana bir gün Esmaül Hüsna'yı gösterdiler. Hocam Rab kavramı yok ki içinde. Ben de bu sonradan içtihadi bir toplamadır. Bu ilmi değil ki. E dedi Tirmizi'de geçiyor. Bazı alimler topladı. Kendi içtihadına göre toplamış. Rabbi unutmuş. İlim Allah zerreden mecerreye, külliyatı, cüz'iyatı, arşından ferşe, kadimen hadisen, ezelen ebeden, önceden, önü yok ha, böyle mutlak bir ilimle bilme Allah'ın ilmidir. Ama Allah yolunda giderseniz cüz'i bir şey sana verebilir. Ve ma utitu minel ilmi illa kalilen. Biraz ilim sana verebilir. O da ihlaslı, ciddi, takvalı şartları var. Marifet niye nedir? فَاِنَّهَا مَقْصُورَةٌ عَلَى الْجُزْئِيَّاتِ عَلَى مَا يَسْبِقُهُ الْجَهْلُ. Arif demek önce bilmiyordu, sonra iki kelime öğrendi. Öğrense de birkaç kelime. Onun için sufiler arifu billah diyor, öyle değil. Bazı alimler arifi cüz'iyata kullanmışlar. Önce bilmiyor, sonradan bilenlere demişler. Allah'a kullanılmaz. Onun için Arafe kavramı Allah'a isnat edildiğini Kur'an'da bulamazsınız. Onun için değerli kardeşim, ilim kemaldir. Marifetin içinde nakıs mevcuttur. Marifet Allah'a nispet edilmez. Kula nispet edilir. Ve ma utitum minel ilmi illa kalilen dedi anda siz marifet sahibisiniz diyor. Sizde ilim yok, havalanma, kibirlenme, böbürlenme. Şimdi a'lemu kavramını da hangisi daha evfak? A'lemu, arafu. A'lemu daha Allah'a evfaktır. Bakın üç kavram söyledik değerli kardeşim. Şimdiki dersimizde tübdun, tuzirundan daha evfak, daha münasiptir. Başka bir kavram daha söyledik. Hangisiydi? Tektumun, tuhfundan daha evla, daha ensep, daha evfakdi. Son cümle a'lemu, Allahu Ekber, a'rafu'dan daha. Şimdi böylece kavram kavram giderken Kur'an icazları fışkırır. Kur'an kavramları dahi maksut olduğunu Bunu İ'cazül Beyani'den tane tane değerlendirirken anlaşılmaktadır. Güzel kardeşim, böylece <clears throat> otuz üçüncü ayete kadar Hazreti Adem, hepimizin babası aleyhisselam, o nasıl insaniyet gemisinin halifesi oldu? Melekler kalkıştı, biz de bir şeyler biliriz. İmtihana gittiler. Kim kazandı? Hazreti Adem babamız kazandı, halife oldu. Siz bu kıssadan, Kur'an'ın ilk kıssasıdır ha, okunuşta. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Hazreti Adem halife oldu insanlık üzerinde. Melekler dedi biz olalım. Emirlerini biz hilafet yeni tatbik edelim. Hazreti Adem kazandı. Allah meleklerle müşavere etti. Ne yaptı? Müşavere ve emruhum şura beynehum. Öyleyse Müslümanlar bu kıssadan hissesi birincisi nedir? Şura edeceksin. Kalkarken talebeleri idare etmekte şura, Müslümanlar yan yana gelmesi şura, İslam devletini dahi korarken şura, şura-i mahalli, şura-i düveli. Şurayı bileceksin. Küçük kafayı kaldırıp Kur'an kafasını yerleştireceksin. Allah niçin meleklerle şura etti? Allah meleklerin şura yapmaya ihtiyacı var mı? Hazreti Adem'i yaratıyorum ne diyorsunuz dedi. Ya bize bir derstir, öyle değil. Şura kavramı Mekke'de Mekki bir suredir. Şura suresi de orada geçer. Ve emruhum şura beynehum. Cümle ismiyedir. Ve emruhum mübteda, şura haberdir. Beynehum dediği anda Müslümanlar kendi arasında tağutlarla değil, zalimlerle değil, sırrını vermen. Cümle ismiye ne ifade eder? Sübuti, tekidi, önemliliğini. Müslümanlar bunu yapmaya mecbur. E Müslümanlar Mekke'dedir. Bu ayet inerken ve emrum şura beynehum, o sure de Mekki'dir, o cümle de Mekki'dir. Mekke'de dahi olsan, evde dahi olsan, medresede dahi olsan, İslami bir çevre dahi kursan, şurasız yürüme ve illa hakka isabet edemezsiniz. İnsanlar üçe bölünür. Üç, birisi tamdır. Hem ilmi var hem şurayla kalkıp oturur. Bu insan olgundur ha. Allah bizden bunu istiyor. Bir insan yarımdır, nisıftır. İlmi vardır, şurası yok.
Şu anda nece bu belalar var, öyle değil. İki kelime ilim var, şura olmadığından şura ehli de yok. Bu yarımdır. Hatalar çok işleyebilir. Üçüncüsü hiçtir. Ne ilmi var, ne şurası var. Sokak dolu dinden bahsedenler. İki tane kıl uzatanlar, kendini mücahidi İslam sananlar. Zaten ehli küfür bunlara bakarken daha çok küfürde yerleşir. Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu. Allah bizi kafirlerin bir mana böyle kafirlerin sapmasına sebep eylemesin. Bu ne acayip bir mana. Bazen kafirler bize bakar, dinden daha çoğu soğur. Şura cümlesi iyi tahlil ederseniz Şura suresinde önceden namaz, arkası cümlesi infaktan bahseder. Demek bu şurayı niçin araya koymuş bu Şura suresinde? Namazda, zekatta, infakta, şura olmadığı anda ibadet yapılmaz. İkincisi bu kıssadan alınan hisse nedir? Müminler taallum ve ta'lime ihtimam vermelidirler. Zira hilafetin sebebi, yükselmenin nedeni, insaniyet gemisinin kaptanlığı ilimle olur. Müslümanlar niçin son yüz sene, iki yüz sene hadaretini, medeniyetini kaybettiler? İlimsizlikten dolayı. İki tane Nesara Yensuru biliyor, Kur'an bilmiyor, sünnet bilmiyor, vakayı bilmiyor, teknoloji bilmiyor. Kur'an'da terassuk ehli değil. Cemaatlerin çoğu, grupların çoğu öyledir. İşte Müslümanlar bu hilafetin şartı mühimmi kaybederken ne oldu? İnsaniyet medeniyetinin son kuyrukları oldular değerli kardeşim. Servetini kaybettiler, devletini kaybettiler, memleketini kaybettiler, yerini yurdunu kaybettiler, öz vatanında eli kolu bağlı rezil olarak yaşarlar. iki milyar nüfusu var, beş kuruş değeri yok. Değerli kardeşlerim, Hazreti Adem babamızdan, Kur'an'ın ilk kıssasından ilimle ilerleme, zirveye çıkma yaptılar mı Müslümanlar? Ne dünyada ne ahirette. Ne dünyevi ilim ne uhrevi ilim var. Medreseleri üç dört tane gramer okuyor. İlahiyatçileri üç dört tane kelam ilmini, felsefik cümleleri tekrarlıyor. Rabbani ulema yetiştirdiler mi? Çağrıcıları yetiştirdiler mi?
Alem-i İslam'ı oku, iki milyar nüfusu var, iki metre yeri yok. Global dünyada iki metre yeri yok ha. Değeri beş kuruş. Kıymeti harbiyesi yok derecesinde. Bu bana sana da diyor evvela. Sofi dönmeli. Tasavvufu ve zühdü anlamalı. Selefisi selefi salihini anlamalı. Selefi salih böyle değil yavrum. İslam böyle değil. Üç dört kelimeyle, velveleyle kendini kandırıp milleti kandıramazsın. Allah'ı hiç hiç kandıramazsın. Bu kıssadan hisseyi alırsan dava ehlisin ve illa torpil yoktur. La muhabate fil İslam ledallah. Allah'ta torpil olamaz. Senin medresen iki gram gramer Zeyd Amri bilir. Vakayı bilmez, Kur'an bilmez, vahiy bilmez, tevhid bilmez, vaka nebevi metodu bilmiyor. Kullanılan ilahiyetçiler, diyanetçiler, haciler, hocalar, sofiler. Bir de dışarıdaki ehli küfrün imana gelmesine engel. Cihad yapanı da öyledir. Cihad adı altında nice cinayetler işleyenler var. Nice tasavvuf ve zühd adı altında milletin malını yiyenler var. Nice diyanet adı altında hıyanet edenler var. Son cümleyi de söyleyeceğim, paragrafı değiştireceğim. Meleklerin Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim bizlere büyük bir derstir. Nedir güzel kardeşim? Haddinden tecavüz edip de edepsiz olma. Tevazulu ol. İki kelime bilip de hava atma. Sanal alemde iki tane ayetin kulağını çekip de allame-i cihancılık havasını verip ebuculuk yapma. Allah'tan kork. Bak melekler ne dedi? La ilme lena. Sen de öyle desene. İki tane kelime okuyup da teftezan-ı zaman gibi konuşmaları, bunun bir bedeli var. Bu da ayrı bir kibirdir. Bilmediğin şeyi de ben bilmiyorum diyeceksin, bu işi kapatacaksın. Bir soru sorulduğu anda ehli ilme sorun. Radyoda, televizyonda, orada, burada, şurada ben ilim ehli değilim de alime sor. Alim yetiştirin. Ben bilmiyorum dediği anda o zaman ehli ilim olursunuz. Meleklerin ben bilmiyorum cümlesi tüm çağrıcı ve ilim talebeleri defterinde ben bilmiyorum cümlesi şart. La alemu.
Onu geçen söyledim. Hazreti Ali radıyallahu anhu, sana bir ilim öğreteceğim, alimlere ihtiyacın kalmaz. Bilmediğin şeyi ben bilmiyorum. Rahatlıkla ben bilmiyorum. Zaten kaç kelime biliyoruz. Bu ne hava, bu ne perhiz, bu ne turşu, bu ne kibir, bu ne ücüp. Allah hidayet eylesin. Ehli takvadan eylesin. Ehli ilim irfandan eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.